<laughs> Çok güzel.
Ama bir kişi.
Nasıl ya?
Bir. Bir. Bir tane net var diye biliyorum. Tabii net olabilirler de var.
Yani
Ama net bir var ben sana diyebiliyorum.
ilk tanışma etabında şu an bir kişiden net hoşlandım mı diyorsun?
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Ama daha konuştukça ve sorular soruldukça belki de gerçekten hayatının akışını etki edebilecek diğer arkadaşlarla da daha net tanışırsın.
Net bir. Tabii ki de, tabii ki de. O doğru diyorsun.
Şimdi ben o zaman...
Tabii ki de sorun olmaz. Ben kedilere bayılan bir adamım.
Harika o zaman. Beraber çok güzel anlaşacağımızı düşünüyorum ben Uğur'cum.
İnşallah Sinancığım.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Çok etçil birisi olduğundan bahsedildi bunca zaman.
Hı hı.
Ben vejetaryen besleniyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama senin için ağzıma et alırım, yutmam, geri çıkartırım. Alırım, çıkartırım. Değişiklik olsun.
<laughs> Senin için bu sorun olmaz mı?
Benim için ama senin için olur mu onu soruyorum.
Ya.
Host. Elif host dedi.
Kafam allak bullak.
<laughs>
<chuckles> O kadar çok gülesim geliyor.
Ya bak nasıl içmeyeyim amına koyayım.
Ama güzel kontentasyon olmadı mı
Harcandı.
Ya
kanki?
Tüm insanlar harcandı.
sikerim böyle content'i ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi harcandı.
Ben bunu her hafta yapabilirim. Her hafta. Bir dahaki hafta da yapabilirim.
İki sigarayı verdim.
Beğendiyseniz content arkadaşlar bir dahaki hafta da.
Ben sadece mikrofonu dinliyorum.
Kontentasyon zaten birazcık çalıntı kanka. Yurt dışından birazcık baktık ama biraz böyle editledik yani, anladın mı? Küçük. Oradaki çünkü biraz artı 18.
Austin Show mu?
Aynen Austin Show'dan. Burada da hani ben üstlendim. Seni etkileyebiliyor mu Panky mesela verdiği cevaplarla?
Benim içimdeki boşluğu doldursun bana yeter.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Panky doldurabilir misin peki içindeki boşluğu Sinan'ın?
Bilmem doldurabilir miyim?
<laughs>
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. İşte dışarı çıkmalardan, zartlardan, zurtlardan bahsedildi. Ben de ev kuşuyum.
Hı hı.
Buna evcil demiyoruz, buna ev kuşu denir.
Ev kuşu bak.
Love'dı.
Ananı.
<laughs>
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Saçlarında yıldız taşıyan kadınlar, sakallarında özgürlüğü olan adamlardan hoşlanırmış.
Ay. Ay. Anlamadım ki ben. Ne dedi? <laughs> Bir daha söylesene. <laughs> Ben anlamadan gitmişim, pardon.
Tepkim o kadar yani realdi ki anlatamam.
Bir daha söyler misin?
<chuckles>
Ben anlayamadım da.
Söyleyeyim mi? Ciddi misin? Dinleyecek misin?
Vallahi bir daha.